Merhaba arkadaşlar, ilk defa bu kadar geriden başlattım videoyu. Ateşin yanında gidiyoruz. Kesime gerçekten çok az kaldı ya, şaka yapmıyorum. Bak o ateş mi? Değilmiş. Gidiyoruz ateşin yanına. Bu da peşimizden geliyor. Gidiyoruz. Bunu alacaktık. Hadi videosunu çekmiştim, sonra vazgeçtik. Aha geldik. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bak deli ha, bak bak. Bununla çağıracağız yanımıza. Bak. Ateş. Şura açık olsa süper olurdu ya. Bak bak bak. Gördün mü? Ateş burada. Kesime çok az kaldı gerçekten. Yani öyle böyle değil. Burada gördüğünüz bütün danalar satıldı. Bunlar da satılmayanlar. Yani bu bizim dana satılan, satıldığı tarafa koydu. Ha bak bak bak, gördün mü hareketi? Bir dakika. Görün. Abi bizim dana gitti ya. İn aşağı. Bizim dana yok oldu. İn hadi. Hadi. Şşş, İn aşağı. İn in in. İnmiyor lan bu aşağı. Bizim dana geldi. Bak bak bak. Onu oyun oynuyor. Bak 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 bak. Allah. Ne yapıyorsun lan? Bak bak. Bak şimdi. Geliyor mu? Ateş.
Bakın. Şöyle. Görün dedim. Abi şu insa aslında var ya, süper olur ya. Şşş, İn hadi in. İnmiyor. Bu tarafa doğru. Tamam. Hadi geri çekil. Geri çekil. Bak bak. Gördünüz mü? Baba baba harekete bak. Hadi Ateş, göster herkese gerçek yüzünü. <laughs> Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar. Lan ne yapıyorsun? Bak Ateş. Onun da hareket yapıyor, bir şey yapıyor. Yine gidiyor bak. Bir ay bile yok artık ismi ha. Ateşi bir türlü göremedik ha. Ateş. Bir dakika. Ee, burada bir şey var ama yok galiba. Ateşe verecektim de. İndi çok şükür. Ateş. Heh, baktı. Yine yemeğini yemeye başladı. Şşş. Bakın arkadaşlar. Gördün mü baba, bu korkuyor. Bu direkt korkuyor zaten. Ateşe baksan kaçmıyor. Lan lan ne yapıyor lan, peşlemeyeceğim. <clears throat> Ateşin bugün pek yüzünü görmedik. Ateş. Bunu koyduk koyalım. Şşş. Ateş. Bir dakika. Ne var? Ne var? Ateş. Bak, kavga edecekler. Şşş. Ateş. Kanka şey yok mu? Taş şunu alacağım.
Şşş. Ateşe gelmedi. Arkadaşlar şu ateşe atacağım. Şşş, ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir dakika. Ateş için bir şey alacağız. Allah Allah. Ne oluyor? Şşş, gel. Gözüne girdi ama. Daha kendine gelmedi hayvan. Şşş. Dur bir. Oğlum her yerim şey oldu ya. Vallahi şey oldu her yerim. Bir dakika. Neyse. Ne de bana kavga ediyorlar. Şöyle son kez bakalım. Bir dakika ama. Heh. Buna kavga etmeye devam etsinler. Bir de videoyu kapatalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kavga ettikleri için bir iki dakikada uzatacaktım ama neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Dana böyle. Pış dur. Dana böyle. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Lan dur, ikisinin arasında kaldım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay.